You Turkish, you are camper, I f your sister.
Sen mi gel senin bir aklın başına gelsin. Gel gel. Havada bayıltır, havada bitiririm Arabi. Bu oyunda kardeşim bir yanında gıcı varken YEİSSO'ya, iki YEİSSO uçaktayken Türklere küfredeni sikerim.
Aa!
Emir abi, Emir abi.
Emir abi diyor. Emir abi diyor.
هذا الغالي يا رخاص.
Aga be.
Abi
Barış abi aldım intikamı, no problem abi. Kardeşim bir like at, bir takip et, bitti. Bir de Instagram YEİSSO galiba. Oo, süper süper süper. Bak görüyor musun arkadaşlar, en ufak yeri gidiyordu ya.
hile atıyorum.
Bom. Bom gel gel gel. Çok ince gel gel Allah'ına gel.
Het yedi, het yedi, het yedi, het yedi.
Yat lan aşağı. Hop yat aşağı. Selamünaleyküm. Yat lan aşağı inşaat. Ne yapıyorsun sen burada? Hop yat bakayım aşağı. Selamünaleyküm kardeşim sana da. Bak şu büyük ihtimal arkadaşı şurada.
Vallahi ne yapayım?
Nereye vuruyorsun İrem? İrem alo. Kız ponçik nereye vuruyorsun ponçik?
هذا الغالي يا رخاص.
Bunları ölsem harbi üzülürdüm artık. Bak gerçekten üzülürdüm bunları ölsem. Nasıl lan? Aptal mısın oğlum? Orada niye düşüyor lan? M dört almayacağım bu arada. Gerçekten G üç oynamayı çok daha çok seviyorum çünkü bana Weekend diye hatırlatıyor. Aga be. Ne yapıyorsunuz lan? Aa iki tane gıcık gıcık çek şimdi Rezal. Ne oluyor lan?
Allah. Nasıl ya?
Ya yapıyoruz yapıyoruz arada. Ya chat nasıldı ya? Bak kız düşürdük oğlum ya, kızı düşürdük.
Oy! Oğlum gökten yarak geliyor. Tövbe bismillah ya. Gel lan buraya. Yat kardeşim sen de aşağı. Yat aşağı. Gel buraya. Hoppa! Hadi bakayım. Go to lobby kardeşim. Yallah.
I am the reaper to your fucking speakers, jump off of a bridge, like follow the leader. Pull me your leader, the
Aa reflekse bak. Aa, klip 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 ekmek çıktı sabah sabah. sekiz yüz yirmi.